Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Teocan'la beraber yepyeni efsane bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Jerry Ice Cream diye. Yani Jerry'nin dondurmacısı, Jerry'nin dondurma dükkanı. Hızlıca bakalım, oyuna başlayalım. Hikayesi neymiş öğrenmiş olalım. Öyle arkadaşlar, herkes bir play desin. Herkes bakalım katil kim olacak? International. Bakalım katil kim? Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı ve kanalıma abone değilseniz artık yani ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Hakikaten öyle böyle değil. Abone olmayı unutmayın. Şöyle hemen player'da seçelim. Bak biri hemen yine botu seçti, bir troll. Bak bak, troll ya biri. Hadi bakalım hızlıca. Bakalım. Hasan. Hasan Teocan oldu. <laughs>
Bu kasabada bildirilen 7. kaybolma.
Ana. Onu kurtarmak zorundayım. Ne oluyor? Yakalayacağım onu. Hiç merak etmeyin. Süper Teo burada. Teo Man.
Asansörü çalıştır. Kızı bul, kaç. Yakalanma.
Evet arkadaşlar, hemen şurada küçük kızları kurtaracağım Teo Man olarak. Hızlıca başladık oyuna. Oyunun mantığı biraz Piggy'ye benziyor. Yani böyle şeyleri bulacağız ve kaçacağız arkadaşlar. Bana yardım edecekler. Hadi Teocanlar, buradan kaçacağız. Ah, yaratık da doğdu. Nanay. O ne sapan, ona taş buluyor. Taş bul da atalım can kafasına kafasına. Aa, kırmızı anahtar. Güzel. Lan yaratığın sesi. Aa, merhaba yaratık. Ulan hemen koymuş. Helal. Tişörte bak ya. Tişörte bak, benim resmimi koymuş manyak. Lan bırak lan bizi. Bırak lan.
Bak bak dondurmacı şurada dondurma satıyorlar kaçak. Bak ileride bak görüyorum. Bir git bakayım orada ne var. Lan bak şuradan düz git düz. Bak şuradan şuradan. Bak şuradan git hemen sağ yap, orada var dondurma satıyorlar. Kaçak dondurma. Zabıta kovalıyordu. Lan gelin gelin. Kandırdım, gel canım gel gel. Oğlum hepiniz de buraya toplanmayın. <laughs> Adam hepimizi tek tek mıhlayacak. Can gel şuraya koy. Çipi koy. Lan geliyor, müzik sesini duyuyorum arkadaşlar. Aa bize kapattı suratımıza. Kaçın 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 kaçın. Sahibi geldi, kaçın. Bu nedir arkadaş ya? Böyle pis dondurmacı görmedim ben. Arkadaşlar bu arada ankette sağ üstte yazacak. Siz neli dondurmayı seviyorsunuz? Ha yeşil anahtar buraya. Aa yeşil anahtar zaten buradaymış. Açtım. Aha. Aldım. Bunu aldım, güzel. Onunla bir yer daha açılıyordu. Mavi anahtar lazım. Helal helal. Çok iyi. Şimdi bir sarı anahtar mı lazım? Aa, tamam bunu açtım. Aa! Geliyor. Abi ne olur yapma. <laughs> Abi ne olur. En sevdiğim dondurmacı sensin abi. Affet abi bizi. Ne olur affet abi. Abi ne olur affet. Abi ne olur affet. <laughs> Kaç kaç. Kaç. Allah'ım be Hasan be. Helal olsun be. Affet helal. Hasan fedakarlık yaptı resmen arkadaşlar. Hasan T hocan o. Şuradan hemen açayım. Aha sarı anahtarı alayım hemen. Dur la ben alacağım. La ben alacağım. La bırak lan onu. Gene koy lan onu. Ben alacağım. Ben böyle mızıkçıyım. Arkadaşlar bakın yaratığa ne yapacağım. Yaratık neredesin lan? La ayağım acıyor. Yardım edin. Aa <laughs> ayağım acıyor. Aa öpün de geçsin. <laughs> Öpün de geçsin. Nerede lan o yaratık? Lan bulun lan o yaratığı bana. Mavi anahtarı buldunuz mu? Buldulardı. Heh. Yaratık. Adam sen gelirsin lan buraya. Al. Adam sen gel şuradan kay. Lan, <laughs> lan tutmadı, kaç kaç. <laughs> Tutmadı kaç. <laughs> Tutmadı ya o. Arkadaşlar buna bir çözüm bulalım. Sapan nerede? Sapanla taş bulsana. Sapan kimdeyse arkadaşlar böyle bir taş bulunuyor. Taşla onun kafasına kafasına vururuz.
Çakal bir oraya kemplemiş. Ha bak taş. Sapan kimdeyse alsın bunu. Kafasına vursun. Yusuf kafasına vurdu mu onu affetme hiç. Arkadaşlar bu arada şeyde vurmak lazım ama neyse. Hadi. Lan neredesiniz? Gelin de yaratık burada. Burada mı yaratık? Burada mı? Şşş. Adamsa muza bas. <laughs> Adamsa muza bas. Hadi bas. O muza bas. Adam değil misin? Oy, oy, adam değilmiş. Lan kaçın kaçın. Sapanı vur. Sapanla vur. Lan Yusuf gel. Sadece Yusuf gelsin. Yusuf sen. Yusuf nereye harcadın? Şş, yaratık gel de şuna bir bas be. Hadi be bizi zorlama hadi artık. Lan yaratık. Hain kostok. Lan Yusuf harcamayacaktın o sapanın taşını. Oğlum bir kişi... Aa, ezik düştü ezik. <laughs> Lan yuh. Lan ne oluyor? Lan yardım edin. <laughs> Kafam sıkıştı. Lan dur. Yaratık abi. Vallahi ben senin en sevdiğin dondurmacı benim. Senin en sevdiğin dondurma sensin. Allah kahretsin, böyle bir şey olamaz ya. Buraya yığmış. Aha. Eni diye biri var. Yaratık. Bak en sevdiğim dondurma. Ben yokum burada. Beni görüyor musun? Ya <laughs> koyma artık, koyma, lanet olsun. Bırak bu kızı, kaçacağız buradan. Bak küçük küçük kızı bırak. Bak zabıtayı çağırırım, zabıta. Kaçak şey yapıyormuşsun burada. Lan bırak artık, bırak bırak. Vay arkadaş, herkes öyle mi? Bu ne lan? Yaratık. Bak zabıtaya seni söylemeyeceğim. Gel benimle. Bana yardım et be yaratık. Gel seni de bu insanlık yapayım. Seni de buradan kurtarayım. Ha, gel bakayım ben. Ha oğlum gelmesene. Lan aç. Aç. Lan bu çok ağır be. Küçük kız da ağırmış ha arkadaşlar. Ama çok tatlı değil mi ya? Ya yaratık peşimden git ya. Başka insanlar yok mu? Arkadaşlar şuradan kart varmış. Onu alacağım hemen. Tırman tırman. Ay küçük kıza bak. Buzu kırdınız mı? Can buzu kırdınız mı? Bir tahta şey olması lazımdı. Ha mavi anahtar değil de.
Lan şu. Lan herkes öldürdü manyak ya. Lütfen buzu kırma. Kırmamışlar. Ben nasıl kaçacağım buradan? Küçük kız seni bırakıyorum maalesef. Ha gel buzu kır, buzu kır. Gel. Beni takip edin. Lan neredesiniz siz? Hepsi yaratık. Ağız burun girişini. Gelin kaçın. Kaç kaç kaç, beni takip et. Kır buzu kır. Heh açtım. Kızı bırak lan. <laughs> Kızı bırak. Haine bak. Aldım kızı. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum. O kadar mesaimiz var ama. <laughs> Bir nereye gidiyor der insan ya. Ah be gitti. Oğlum tişörte bak. <laughs> Bu tişört ne? Efsaneymiş ya, iyiymiş. Yaratık nerede? Burada ne yazıyor? Jerry Ice Cream. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Hadi hakkınızı helal edin, görüşürüz. Lan. Aha. Merak etme küçük kız. Seni kurtardım.
Çok akıllı olduğunu mu düşünüyorsun? Bırakmayacağım. Buradan çıkarken iyi eğlenceler.
Vay. Efsaneydi arkadaşlar. Vallahi çok efsaneydi. Şimdi bir kez de ben bir dondurmacı olayım. Öyle bir şey yapalım. Oynayalım. Nasılmış dondurmacı olmak onu da görelim. Hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dondurmacı ben oldum. Dondurma. Dondurmacı. Dondurmam kaymak. Dondurmam kaymak. Çok iğrenç dondurmacıyım ya. Şu tipe bak ya. Korkunç dondurmacı. Evet. Dondurma isteyen. Dondurmacı. Dondurmalarım var ablacığım. Gel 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 vatandaş. Oha. Bende ne çirkin dondurmacı olur. Aha bak birisini ya. Hiç acımayacağım lan. Neredesiniz siz? Bir tane koyayım da görmezler belki. Ben şuraya da koyayım. Benim bakın bu arada traplerim efsanedir ona göre.
Ne yapıyor lan o? Gel lan buraya. Lan gel. Lan kaçtı. Kesin burada biri var. Kapılar açılmış. Aa, burada kameralar da var. Güzel. Ne haber lan sen? Gel lan buraya. Yakalayacağım seni. Gel gel. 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 Lan. Aha. Lan bana şov yapıyor artiste bak lan, gel lan buraya. Lan sen benim dondurmalarımı sevmiyormuşsun. Gel bakayım buraya. Lan benim dondurmalarım böyle kaymak kaymak. Hepinizi öldüreceğim. <laughs> Bu bir. Bu bir. Gel seni de onun yanına götüreceğim. Gel buraya gel. Buğra gel buraya gel. Lan. Aa! Gel buraya. <laughs> Aha. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Siz ne yapıyorsunuz lan siz? Lan çocuklar gelin buraya. Size dondurma ısmarlayacağım. Ayıp ediyorsunuz ya. Niye kaçıyorsunuz ya benden? O kadar. Lan. Lan aşağı düştüm. <laughs> Yakaladım. Bana fake atmaya çalışırsın ha. Al sana fake. Gel bakayım buraya gel. Biri yakalandı mı lan? Lan oğlum yavaş koşuyor ya. Ya! <laughs> Ya. Arkadaş böyle bir şans olamaz ya. <laughs> Yüzüne kapıyı kapatırsam böyle olur. <laughs> Kimse benim dondu... Aha. Yakalandı. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. <laughs> Seni de yakaladım. Bir çocuk daha yakalandı. Biri daha yakalandı. Bakalım o kim? Ama çözüldü herhalde o ya. Tüh. Biraz geç kaldım. Arkadaşlar affetmeyeceğim. Kimse benim dondurmalarımı kötüleyemez. <laughs> Beren sen de gittin. Neredesiniz ya? Gelin size bir dondurma ısmarlayayım ya. Ayıp ediyorsunuz ha.
Çay ayıp ettiniz ha. Size dondurma ısmarlayacaktım, ne güzel. Oğlum bu dondurmayı... Oğlum nimeti kim düşürdü? Alın şu dondurmayı ya. Arkadaş bu nedir ya? Bu nedir? Ulan biri mi yakalandı? Of çok uzakta ya kesin. Sesi uzakta geldi. Ne yapıyorsun lan? Biri taş kasıyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan siz? Aha. Ne yapıyorsun lan sen? Gel buraya. Gel lan. Aa sıkıştı. Lan çok yavaş ya arkadaş ya. Kapı varmış orada. Merhaba canım. Kapıyı kapatamadım. <laughs> Lan gel buraya, gel artık gel. Gel bir dondurma ısmarlayacağım, gel. He, ne oldu? Sana ne dedim? He, sen dondurma ısmarlayacaktım oğlum, gel buraya işte. Ha, affederim bak. Affettim. <laughs> Var mı başka? Aha bitti. Vallahi bitti. Hepsini öldürdüm arkadaşlar. Güzeldi. İyi bir dondurmacı oldum. İnanıyorum. Yeni mesleğim belli. Dondurmacı <laughs> dükkanı açıyorum arkadaşlar. Neyse. O zaman arkadaşlar gelelim videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu arada arkadaşlar şöyle ek bir not da belirteyim. Discord'umuza katılmadıysanız açıklama kısmında linki var. Muhakkak katılın. Orada etkinlikler düzenliyoruz. Film gecesi, oyun oynuyoruz beraber filan. Herkesi bekliyorum. Ve videoya like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.